Zeytinyağı, en sevdiğiniz baharatlar ve tuz. Bir çorba kaşığı biber salçası. Bir paket makarna. Biraz kavurduktan sonra üzerini kapatacak şekilde kaynar su ilave ediyoruz. İyice karıştırıp suyunu çekene dek kısık ateşte pişirmeye bırakıyoruz. Yapışmasını engellemek için arada bir harmanlıyoruz. Makarnamız mis gibi pişti ve servise hazır. Suyunu tamamen çekti. Makarnamızı sade olarak veya yoğurtla veya dilediğiniz soslarla servis edebilirsiniz.